Herkese selamlar dostlar. Gördüğünüz gibi yeni mod geldi. Güncelleme geldi. Videosunu çekeceğim demiştim. Allah ne oldu lan? Heh. Dostlar gördüğünüz gibi yeni silah geldi. Adı şuradan göstereyim size. Mosin Nagant keskin nişan tüfeği. Dostlar bu yeni silah e, bulabilirsiniz ama ben zor buldum biraz. Bir sıkayım nasılmış. Uf, şu ses değiştirmesi çok güzel. Keşke Kar doksan sekizde böyle olsa. Dostlar gördüğünüz gibi e, bunu atınca atıyorum. Gördüğünüz gibi yakında düşman olup olmadığını gösteriyor dostlar. Cesur e, böyle. Yanında bu arada Cesur var. Dostlar bir de böyle videonun devam gelmiş. Aşağıdan like atıp abone olursanız sevinirim. Cesur e, bana da yeşilden ver. Herhalde verilebiliyor, emin değilim. Aa, adam var orada. Bak gösterdi. Dostlar gördüğünüz gibi e, düşmanların yerini rahatça gösteriyor. Aa, burada da çıktı. Cesur da aldı.
Oğlum mermisini Gökberk biraz verir misin bu silahını? Gökberk. İyi yapmış.
Dostlar bir dakika. E, ben bir videoyu durdurup geliyorum.
Oğlum.
I got supplies.
Elimde mermiler var.
Dostlar hemen başlattım videoyu.
Diyorsun. Alabilirsin.
E, dostlar dediğim gibi aşağıdan like atıp abone olursanız sevinirim. Luna Park'a gitmedim. E, çünkü
Bana dürbün ver Gökberk.
veremem. Çünkü kalabalık olur diye ama ya kalabalık olur diye değil ama aşırı fazla dostlar.
Neyse arkadaşlar ben gidiyorum. Bay bay.
Yani yemedi.
Marked a location. Marked a location.
Bir dakika oyun sesini biraz kısayım.
Yemek yiyeceğim.
Bu neden bu kadar yükseldi ya? Ben normalde full kısık oynuyorum. Dostlar sesi mükemmel. Bir de yeni araba gelmiş. Uçan araba öyle bir şey gelmiş. Hem onu aramaya çıkacağım da o çok zor bulunuyor herhalde ya.
Drop geliyor Gökberk, şakası yok. Gel.
Nerede?
Yok, koş koş, drop geliyor. Drop geliyor. Araba yok.
Cesur'un kanalına da abone olabilirsiniz.
Araba ileride var, gel. Benim kanalım e, Bunny Cesur, ismini değiştirdim. E, orada güzel videolar çekiyorum yani. Bakabilirsiniz.
Evet dostlar, onun kanalına da benim kanalıma da abone olursanız sevinirim.
Bu kadar.
Like atıp da. Dostlar gördüğünüz gibi yeni bomba deseni aldım. Güzel bence.
Oğlum bu yeni gelen silah Kar doksan sekize benziyor ama tüfek bayağı uzun.
Aynen.
Değil mi?
Bir de dostlar ben e, şey buldum. sekiz x buldum. Güzel.
Ana! Araba yok.
Dostlar bunun özelliği
Varmış lan. Buggy'yi ben kullanıyorum bu arada.
Sonic tara tarama yakındaki düşmanları e, konumu tespit ediyor.
Buggy'yi ben kullanacağım.
E, ikinci iki, se seviye iki olunca bu beceri etkinleştirildiğinde de işaretlediğin düşmanları öldürürken sağlık yenileyebilirsin.
Kullanayım.
Ben bunu anlamadım. Diğeri e, ses patlaması pasif. Düşmanları tespit ederken bir yükleme durumuna geç ve vurulan düşmanlarda nasıl içinde anlamadım anlamadım ya. Arabayı sal. Dostlar ay Allah. Dostlar gördüğünüz gibi yeni silah bulduk ikimiz de. Of çok güzel ya. Bir de yeni aha adam sıkıyor.
Adamlar, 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 adamlar yok.
Aha bunda onda da silah var. Bu silahtan. Drop alındı mı? Büyük ihtimalle alındı. Helal. Burada başka adam var mı?
Arkadaşlar çok iyi öldürdüm adamı.
Yok var.
Ben arkadaşlar bu arada en iyi oynayan birileriyim yani oyunda. Ben çok iyi oynuyorum bu oyunu arkadaşlar.
Belli. <laughs>
Gökberk biraz kötü oynayabilir. Siz ona bakmayın arkadaşlar. Bir zaman bazı zamanlar
Aynen aynen. <laughs>
şuna bakmayın yani birazcık kötü oynayabilir. Evet, arkamızda da adam varmış arkadaşlar. Ama dürbünle bırakmadı kendisi. Oha! sekiz x varmış lan bende. Arkadaşlar.
Delirdi.
Yes be.
Dostlar şu drop'a bakayım bir.
Oo, arkadaşlar sekiz x varmış ya. Şu adamı bir alacağım arkadaşlar.
İnşallah drop'a lootlanmıştır.
Bir atlan aşağı.
Bot vurdu da neyse. <laughs> Ne çıktı? Uy.
Arkadaşlar yeni gelen silah çok iyi.
Ha. Araba daha da iyi.
Gökberk arkadaşlar bu, bu sırada Gökberk gitmiş ve aramış. Herhalde araba. Ve ben onu almayacağım arkadaşlar.
Şunu.
Ve drop'a bensiz arkadaşlar.
Bekle, üç x'i çaldım da neyse oradan bekle. üç x üç x i ver. Çaldı orada çünkü.
Vermeyeceğim. Al hadi al. Ağlama hadi. Bak be.
Eyvallah. At bunu yere. Sordum. Şu an lootum çok güzel. A U G bir de yeni silah. Aa, bir tane daha drop var. Ondan A V M çıkarsa belki alırım. Çünkü A V M bence en güzel keskin nişancı. Yani tüfeğin yerini bile tutar. Yeni silah.
Yavaş Fuat abi.
<laughs> Allah! Al sana yavaş. Aga be.
Aferin. Aferin.
Ya ama böyle de olmaz ki ya.
Önündeki adamı nasıl görmüyorsun sen?
Ben mi? Ben mi?
Sen önündeki adamı nasıl görmüyorsun ya? Bundan sonra sana var ya arabayı salarsam ben ne olayım?
Hem yavaş git diyor neyse. Dostlar bugünlük videomuz bu kadar. Böyle videonun devam gelsin. Aşağıdan like atıp abone olursanız seviniriz. Bu arada yeni bir tane dans var. Gördüğünüz gibi böyle.
Allah'ım ya.
Sayfa kapattım. Gördüğünüz gibi böyle çok güzel bir dans. Dostlar kanala abone olup e, bekle. <laughs> Kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Görüşürüz.